Efendim merhabalar, iyi akşamlar. Tahmin Sanatı'nın yeni bölümüne hoş geldiniz efendim. Dün yaptığımız bildiğiniz gibi gececilere özel <laughs> yayından sonra bugün normal bir saatte karşınızdayım. Tabii dün işlerimden dolayı size de söylemiştim. Yayın yapamama ihtimalim de yüksekti ama yayın yaptım. Fena da netice almadık. 5 tahminde 3 isabete kaldık. Birazdan oraya da değineceğim efendim. Bugün NBA'de 8 tane maç oynanacak. 8 Mart'ı 9 Mart'a bağlayan gecede. Bu 8 maçın 6 maçını sizlere yorumlamak adına karşınızdayım. Yorumladım, analizleri yapacağım tabii ki. Dersime çalıştım her zaman olduğu gibi ama önereceğim tercihlerden hani aklınıza yatanları alabilirsiniz tabii ki. Şöyle söyleyeyim, bugün bülten zor. Onu da en baştan söylemiş olayım. Bültenin zorluğundan da mütevellit çok yüksek ve çok kendinizi üzecek bahisler bahis miktarı olarak almamanızı tavsiye ederim. Ufak ufak oynayın efendim bugün. Gerçi genel olarak hiç kendinizi üzecek miktarlarda bahis almanızı tavsiye etmem. Ancak yani bugün yüksek güvenli bir gün değil. Onu en baştan söylemiş olayım efendim. Sonra şey yok. <laughs> Yorumlarda o kaybetti, şu kaybetti olmasın efendim. Bugün zor. Ha, tabii ki dersime çalıştım dediğim gibi. Çok güzel analizlerle karşınızda olacağım ama elimizden geleni yapmaya çalışacağız efendim. Efendim şöyle dünden başlayalım. Dün gece bildiğiniz gibi gece özel yayında Tahmin Sanatı'nın yeni bölümünde 5 tane tercih önermiştim sizlere. 3 tanesi kazandı. Fena bir isabet yüzdesi %60'ı tekabül ediyor. Onlardan hemen bahsedeyim. Detroit Pistons'ın Brooklyn Nets'i kendi sahasında en azından minimum sayı bariyerini aşabileceğini düşünmüştüm. Detroit Pistons'ın çok rahat geçtiler. 104.5'tan galiba, pardon 105.5'tan üst oynamıştım ev sahibi. 118 sayı attılar. Maçta kazandılar ki bunu da öngörmüştüm. Şaşırdığımı söylemiştim hatta Brooklyn Nets'in favori olmasına. Indiana Minnesota maçında ev sahibinin galibiyetine güvendiğimi söylemiştim ama Anthony Edwards'ın 44 sayılık performansı vardı ve maçı kazandıran bloğu da yaptı. Maçı uzatmaya gidecekti aslında ama son saniye bloğuyla Indiana maç çok kötü başladı. Sonra toparladı. Öne de geçti Indiana birçok defa ama bir şekilde Minnesota maçı kazanmayı başardı. Efendim Denver Boston maçı çok büyük şanssızlığa sahne oldu. 223.5'tan alt önermiştim. 224 sayıda bitti. Bu gerçekten bayağı üzücü oldu. <laughs> Sadece bir sayıyla kaybetmiş olduk. Phoenix Toronto maçında Toronto'nun deplasman sayı altına önermiştim. Kazandı. Yani son çeyrek çok fazla sayı attı Toronto ama kazandık yine de. Ve Sacramento San Antonio müsabakasında San Antonio'nun çok kolay lokma olmayacağını düşündüğümü söylemiştim. Wembanyama'nın yokluğuna rağmen ve maçın üste gidebileceğini söylemiştim. Çok rahat bir şekilde üstte oldu. 260 sayı çıktı efendim. 5 maçta 3 isabetle yolumuza bakacağız efendim bugün ama tekrar söylemiş olayım, bugün zor. Bugün zor efendim. Güzel analizlerle karşınızdayım. Bir iki de niş bahisim var.
Bu bültenin içinden çıkacağız. Ve en sonunda da şöyle 3 tane efendim sizlere oyuncu bahisi belirledim diyelim. Efendim başlamadan şunu da söylemiş olayım. Katıl grubunda o konuda tabii yeni izleyen dostlarımız oluyor, izleyenlerimiz oluyor vesaire. Onu da tekrardan bir söylemiş olayım. Katıl grubumuz hakkında da şöyle bir durum var. İlk seviyemiz Mamba Forever seviyesi. Sadece destek olmak isteyenlere özel. İkinci seviyemiz ise Mamba Akademi ise katıl grubumuz. Orada paylaşımlarımız sürüyor. Her gün gerek işte burada yayında paylaşmadığım oyuncu bahisleri, gerekse bugün de mesela Portland, Houston ve New York, Orlando Magic maçlarını, bu iki maçı özel olarak katıl grubumuz olan Mamba Akademi'ye ayıracağım. Onu da söylemiş olayım. İsteyenleri bekliyoruz efendim, ilgisi olanları. Euroleague tahminleri, NBA tahminleri ve NBA'den yurt dışında yaşayan tabii takipçilerimize oyuncu bahisleri tahminleriyle oradayız efendim. Hadi efendim başlayalım o zaman. Gecenin ilk maçı sabaha karşı 3'te Philadelphia 76ers kendi sahasında New Orleans Pelicans ağırlıyor. Eksilerden başlıyorum her zaman olduğu gibi. Philadelphia 76ers'ta uzun sürede sakatlığı bulunan takımın ana yıldızı Joel Embiid'in gene olmadığını söyleyelim. De'Anthony Melton ve Robert Covington'ın sakatlığı devam ediyor ve onların da dışında 3 maç önce galiba başına darbe alan Tyrese Maxey beyin sarsıntısı protokolünden bugün yine olmayacağı açıklandı. Nicolas Batum'un da belirsizliği var. New Orleans Pelicans'ta ise önemli bir eksik olmayacak efendim, tam kadro olacaklar diyebiliriz. Efendim Philadelphia son 5 maçında 3 mağlubiyet 2 galibiyet aldı. Deplasmanda Boston'da kaybettikten sonra iç sahada Charlotte'ı mağlup ettiler. Deplasmanda Dallas'ı mağlup ettiler ki bayağı sükseli bir galibiyetti. Doncic hatta maçın sonunda çıldırdı. İşte elinden ne geçtiyse su şişelerini bilmem ne her şeyi yere fırlattı, havluları. Akabinde de Philadelphia deplasmanda Brooklyn Nets'e kaybettikten sonra iç sahada en son maçında Memphis Grizzlies'e <laughs> 6 sayı farkla mağlup oldu ki yani ligin şu anda an itibariyle en kısıtlı kadrolarından biri olan Memphis'e kendi sahalarında 6 sayı farkla mağlup olmaları gerçekten akıl almaz. Tabii ki çok eksik bir Philadelphia var ama yine de yine büyük bir sürprizdi. Pelicans cephesi ise efendim son 4 maçında 3 tane galibiyet aldılar. Formda gelecekler buraya. Eksik New York deplasmanda mağlubiyetten sonra Indiana'yı kaybettiler deplasmanda. Akabinde iç sahada Indiana'yı ve deplasmanda Toronto'yu adeta gövde gösterisi yaparak yendiler. Zion Williamson çok formda, CJ McCollum formda, Ingram, işte Herbert Jones, Trey Murphy vesaire güzel bir çekirdek yapısı var ve New Orleans tıkır tıkır sahada akıyor efendim. Philadelphia şu an Doğu'da 7. Onlar tabii Doğu'nun ikinciliğinden Doğu'nun 7.liğine kadar düştüler. Hatta hemen arkalarında Indiana var ve hani birkaç maç içinde Indiana'nın da Philadelphia'ya geçme durumu olabilir efendim. Tyrese Maxey de hemen bu protokolden dönemezse. New Orleans Pelicans ise Batı'da 5. Onlar da şu anki 5.liklerini kaybetmemek istiyorlar kesinlikle. En azından hatta yükselmek istiyorlar ama yükselmeleri biraz zor. Yani önlerinde Clippers ile aralarında 4 maçlık bir fark var. En azından 5. kalmayı hedefleyeceklerdir diye söyleyelim. Efendim şöyle, benim burada tercihim şu yönde olacak. Philadelphia eksik olsa da ben bugün Maxey'nin de yani yokluğunda yine ne olursa olsun Buddy Hield'la beraber Oynarsa Nicolas Batum'la beraber, bildiğiniz gibi Kelly Oubre ile beraber ve işte Robert Council'lar, Paul Reed vesaire bu gibi oyuncularla ben Philadelphia'nın bir şekilde New Orleans Pelicans'a direnmesini bekliyorum. New Orleans evet bugün çok net kazanacak gibi gözüküyor maçı ama ben bir şekilde Philadelphia'nın kendi sahasında Nick Nurse'un da çünkü böyle huyları vardır. Enteresan bir şekilde çok underdog, çok baş altı olarak gözükecekleri maçlarda bile enteresan oyun planları falan çizebiliyor. O yüzden ben bugün Philadelphia'nın yanında olma kanaatindeyim. İyi savunma yapabileceklerini düşünüyorum. İç saha, taraftar faktörüyle vesaire. Biraz tabii New Orleans'ın da burada düşük şut yüzdesinde vesaire kalması gerekiyor. Çok yüksek yüzdeyle şut atmayı başarırsa New Orleans bizim de tabii bahisimiz yalan olur. Efendim benim buradaki tercihim artı 10.5 handikaptan 1 olacak. Artı 10.5 handikaptan Philadelphia'ya önereceğim yani. İddiada şu anda oranı 1.40 efendim. Philadelphia bu maçı kazanabilir demek bu bahis ya da kazanması zor gerçi ama kaybetse bile maksimum 10 sayı fark yiyebilir demek. Bence 1.40 oran ideal. Diyelim. Geçtik efendim yine aynı saatte başlayacak. Sabaha karşı 3'te başlayacak olan Washington-Charlotte müsabakasına eksiklerden başlayayım tabii. Her zaman olduğu gibi Washington Wizards cephesinde efendim takımın pivotu Marvin Bagley ve şutör oyuncu Landry Shamet'in olmayacağını söyleyelim. Charlotte cephesinde ise uzun süreli sakatları bulunan LaMelo Ball, Mark Williamson ve Cody Martin'in olmayacağını, Oklahoma'dan geldikten sonra iyi katkı veren Tre Mann'in bugün belirsiz olduğunu söyleyelim. Kasık sakatlığından. Vasilije Micic de orada formda, onu söyleyelim. Efendim şöyle, Washington Wizards bildiğiniz gibi ligin en yüksek pace'te, en yüksek hızda oynayan takımı. Son 14 maçlarını kaybetmişlerdi ve rekoru <laughs> yani negatif anlamda rekoru geliştirmemek adına son maçlarında Orlando'ya direnebileceklerini öngörmüştüm. Direndiler aslında. Maçta 20 sayı farklı öne geçtiler ama bir sayı farklı bizim 9.5 handikaptan <laughs> Washington Wizards bahisimiz kaybetti. Maç 10 sayıyla bitti. 15 maça çıktı Washington Wizards'ın yenilgi serisi. Bugün artık bozmak istiyorlar kendi sahalarında Charlotte ile oynayacakları maçta. Washington'ın çok tempolu oynadığını biliyorsunuz. Son maçta Orlando maçında da gayet iyi oynadılar aslında. Özellikle ilk yarıda Jordan Poole ve Kuzma gayet iyiydi ama ikinci yarı Orlando özellikle Banchero'nun ve Franz Wagner'in skorerliği ile birlikte dönüp kazandı o maçı. Washington şu anda NBA'nin en kötü takım durumunda. Detroit'in dün akşam Brooklyn Nets'i mağlup etmesinin akabinde. Charlotte ise efendim takaslar sonrası biraz toparlanmanın akabinde son 5 maçlarını kaybettiler. Bir form düşüşü gözüküyor ama tabii bir yandan da zor bir fikstürde olduklarını da söylemek mümkün. Son 5 maçta gerçekten iyi takımlarla oynadılar. Onları da kaybetmeleri normal. Doğu'da şu an Charlotte 13. Yani iki tane hedefsiz takımın maçı olacak. Bu iki takımın da hani artık ana hedefleri seneye, bir sonraki sezon işte falan filan. O yüzden ben bu maçta öyle çok savunmaların sıkılacağını sanmıyorum. Zaten Washington Lig'in dediğim gibi en yüksek tempolu oynayan ekibi. Charlotte'dan uyum sağlayacak kapasiteye sahip. Brandon Miller'la zaten gayet formda bu ara çaylak oyuncu. Miles Bridges'la, Grant Williams'la, Vasa Micic'le, Tre Mann de oynayacak gibi gözüküyor bence ama Bu isimler bence gayet uyum sağlar. Bence baremler düşük açılmış, onu söylemiş olayım. Benim buradaki tercihim Washington Charlotte Hornets 223.5'tan üst iddaa oranı 1.49 efendim. Geçtik bir sonraki maçımız olan Cleveland Cavaliers kendi sahasında Minnesota Timberwolves'u ağırlıyor. Efendim şöyle, Cleveland'ın eksikleri yoğun. Şutör oyuncu Max Strus'un bugün olmayacağını söyleyelim. Onun dışında Donovan Mitchell'ın ve Evan Mobley'nin takımın iki tane ana yıldızının da yine olmayacağını söyleyelim. Bugün takımın ana sürükleyicileri Darius Garland ve takımın pivotu Jarrett Allen olacak. Isaac Okoro, işte Georges Niang, onun yanında işte Dean Wade, yedek, bench'ten de gelen keskin şutör Sam Merrill onlara eşlik edecek. Minnesota ise efendim Anthony Edwards'ın Minnesota cephesinde Anthony Edwards'ın belirsizliği var. Dün maçta yaptığı için ve 44 sayı attı. Ayak bileğini çok etkilediğini sanmıyorum kendisinin ama ayak bileği sakatlığından belirsiz gözüküyor. Bir süredir bu ayak bileğiyle bir sorun yaşıyor Edwards. Hani bugün bir oynamama ihtimali olabilir. Belli olmaz. Onun da dışında Monte Morris'in yedek oyun kurucunun da olmayacağını söyleyelim ve Rudy Gobert'in de menisküsünü düzeltiyorum. <laughs> Allah korusun, Rudy Gobert değil. Karl Anthony Towns'ın da dizindeki menisküsünü yırttığını ve ameliyat olduğunu, bir süre olmayacağını söyleyelim efendim. Efendim şöyle, Cleveland Cavaliers son 5 maçında şöyle son 5 maçında 3 mağlubiyet, 2 tane galibiyet aldı. Deplasman uzatmada Chicago'yu kaybettikten sonra Detroit'i yendiler deplasmanda. İç sahada Jalen Brunson'ın oynamadığı New York'u kaybettikten sonra yine iç sahada ligin en büyük sürprizlerinden birini yapıp biz de o gün bilmiştik, hatırlarsınız tabii ki. Boston Celtics'i mağlup ettiler ve son maçlarında da Atlanta Hawks deplasmanında 11 sayı farkla mağlup oldular efendim. Şu anda Cleveland Cavaliers Doğu'da 3. ama 4 maç arkalarında Orlando var. Yani Cavs'in eksikleri biraz da devam ederse Orlando'nun onları yakalama ihtimali bile doğabilir efendim. Minnesota ise onlar da yani gayet iyi bir gidişatta, sadece iç sahada Sacramento yenilgisi ve iç sahada yine Clippers'ın yenilgisi bozdu o gayet iyi gidişatı. Ama son iki maçlarında da iç sahada Portland'ı zorlansalar da biraz rehavetle oynasalar da mağlup ettiler ve en son maçlarında dün akşam deplasmanda Indiana'yı mağlup ettiler. Son topta Edwards'ın da bir bloğu vardı. Kafasını falan. Ya öyle bir yükseldi ki adam. Zaten maç sonu öyle demiş. Ya hayatımda ben hiç bu kadar yükselmemiştim diye. Öyle bir yükseldi ki Aaron Nesmith'i bloklamak için kafasını panyaya vurdu. Sonra düştü müştü bir şeyler. Efendim şöyle. Benim bu maçta şöyle niş bir tercihim olacak. Yani tabii ki Cleveland ve Minnesota ligin en yavaş oynayan takımlarından biri ki Donovan Mitchell'ın olmayacağını da düşünürse Cleveland'ın temposu iyice düşecektir. Minnesota cephesinde ise Anthony Edwards'ın da belirsizliği varken hani bu maça tahmin almak gerçekten zor. Taraf bahisi gerçekten tamamen zar atmak gibi bir şey. Alt üst bahislerinde ise bence Yani iki takım da tabii yavaş oynaması, Minnesota'nın ligin en iyi savunmalarından biri olması vesaire sebeplerden dolayı tabii baremler düşük açılmış. Ama benim böyle niş bir tercihim olacak burada. Edwards oynasın ya da oynamasın fark etmez. Ben Cleveland Cavaliers'ın, Cavs'ın kendi sahasında en azından ilk yarıya iyi başlamasını düşünüyorum. İyi başlayacağını düşünüyorum. En azından şut anlamında dış şutörlerin de katkısıyla iç sahada seyircisiyle ben en azından Cavs'ın iç sahada yüksek skor bulacağını düşünüyorum ilk yarı özelinde. Benim burada niş bir tercihim olacak. İddiada şu anda efendim şöyle bir bahis var. Cleveland Cavaliers için, ev sahibi takım için ev sahibi birinci yarı 49.5 üstü bahisi var. İddiada da oranı 1.52. Ben bu baremden ev sahibi ilk yarı 49.5 bareminden üst önereceğim efendim. İlk yarı bence Cleveland Cavaliers kendi sahasında 50 sayı bulur. Dış şutlarda umarım yani Sam Merrill, Niang ve Darius Garland, Okoro da belki atabilir vesaire. Umarım çok kötü atmazlar. İlk yarı ben Minnesota'ya bir 50 sayı bekliyorum Cleveland Cavaliers'tan. Çok yüksek bir sayı değil zaten 50 sayı atmak. Tabii çok yüksek tempolu olmayacağı için maçta gene kısmen zor bir tahmin ama benim tercihim bu yönde olacak efendim. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Oklahoma City Thunder Miami Heat maçına. Efendim şöyle Oklahoma'nın eksilerinden başlayayım. Önce Oklahoma'da efendim şöyle aklıma gelmişken bu arada bir duyuru yapmış olayım. Veya istek, bir talepte bulunmuş olayım. Lütfen içeriklerimi, videolarımı beğeniyorsanız beğeni atmayı, yorum atmayı, kendi düşüncelerinizi, kendi kuponlarınızı yazmayı ve abone olmayı da unutmayın. Abonelikleriniz benim için çok değerli. Etrafınızdaki herkese de abone yapabilirsiniz efendim. Benim için çok değerli. Onu da söylemiş olayım. Efendim Oklahoma cephesinde önemli bir eksik yok. Miami cephesinde ise bir süredir oynamayan Kevin Love, Tyler Herro ve Josh Richardson'ın yine olmayacağını söyleyelim. Zaten Richardson sezonu kapattı. Tyler Herro'nun ise bugün yarın döneceği konuşuluyor. Bu zaten deplasman, iki maçlık deplasman turnesinin son maçı. İç saha maçı bir sonraki maç dönebilir Tyler Herro. Efendim şöyle. <clears throat> Önce Miami'den başlayacağım. Miami efendim doğuda 6. Son maçlarını daha dün akşam deplasmanda Dallas'a kaybettiler. İlk yarı özelinde iyi bir performansla maça başlamışken ikinci yarı yavaş yavaş düştüler. Dallas'ın da kendi sahasında Doncic'in önderliğinde o sazı eline almasıyla beraber 6 sayı farkla Miami mağlup oldu. Ondan önce de dünkü maça gelene kadar son 5 maçında 4 tane galibiyet almış Miami vardı. İç sahada en son maçlarında da Utah ve Detroit'e mağlup etmişlerdi. Efendim <clears throat> Oklahoma City Thunder ise onlar da son 5 maçında 3 tane galibiyet, 2 tane mağlubiyet aldılar. Mağlubiyetleri San Antonio deplasmanında geldi ki ligin en hani enteresan maçlarından biriydi. Ve de Lakers deplasmanında düşük skorda kalıp kaybetmişlerdi. Onlar da son maçlarında Portland deplasmanında biraz onlar da hani zaten kazanacakları çok belliydi ve biraz rehavete girdiler ne yazık ki, onu gözlemledik. 8 sayı farklı normalde yani 30-40 sayıyla atabilirlerdi. Hatta bu sene biliyorsunuz Portland'a karşı 62 sayılık bir galibiyet almıştı Oklahoma. Yine öyle bir galibiyet olmasa bile en azından 20 sayıya çıkmasını bekliyordum ben.
Ama rehavet de zaten kazanacağız edasıyla. Ben de o huyu çok sevmem sporcularda ama sağlık olsun. Maçı kazanmasını bildiler neyse. Oklahoma şu anda efendim Doğu'da ikinci. Bugün kazanırlarsa an itibariyle Minnesota'nın galibiyet ve mağlubiyet sayısıyla şeylerini eşitleyecek Oklahoma. Tabii ki ama Minnesota'nın bugün deplasmanda maçı var, onu da söylemiş oldum. Yani Oklahoma'nın kesinlikle kaybetmek isteyeceği maç değil. Miami'de yorgun geliyor burada. Onu da söylemekte fayda var. Jimmy Butler dün çok yoruldu. Terry Rozier dün çok yoruldu. Keza Caleb Martin, Jaquez bayağı hırpalandılar. Ben bugün Miami'den yani maç sonucuna karışmadan Miami'nin ben bugün en azından ilk yarıda biraz da yorgunluğun etkisiyle biraz sınıfta kalmasını bekliyorum. Oklahoma ise bildiğiniz gibi iç sahada ligin en iyi takımlarından biri. En yüksek hızlı oynayan takımlarından biri. Hem de dinlenmişken bir gün dinlenmiş bir Oklahoma kendi sahasında yorgun Miami'ye karşı en azından ilk yarıda çok tempolu, çok hızlı başlayıp ilk çeyrekten, ilk yarıdan Miami'yi sürklase etmelerini bekliyorum. Miami böyle inanılmaz bir dış şut yüzdesiyle falan başlamazsa, 9'a 9 üçlükle falan başlamazsa benim bu maçtaki tercihim Oklahoma City Thunder Miami Heat maçında ilk yarı eksi 2.5 handikaptan 1 diyorum efendim. Yani Oklahoma City Thunder ilk yarı minimum 3 sayı ve üzerinde farkla ilk yarıyı öne tamamlar demek bu bahis. İddaa oranı 1.41. Maç sonucuna karışmıyorum. Belki Miami direnir vesaire ama ben yine Oklahoma'nın da yenmesini beklediğimi söyleyeyim. Efendim gecenin bir sonraki maçımız artık Memphis Grizzlies kendi sahasında Atlanta Hawks'u ağırlıyor. Bu da tabii ki <laughs> yani gecenin en yorumlamak istemediğim en iğrenç maçlarından biri ama sağlık olsun. Niye olduğunu tabii söyleyeceğim. Yani Memphis'in sakatlık listesi artık Memphis'in boyunu aşmış. Memphis şehrinin yüz ölçümünden daha büyük bir sakatlık listesi var. Sezonu kapatan Ja Morant'in yanı sıra önemli oyunculardan Desmond Bane, Marcus Smart, Ziaire Williams ve Derrick Rose'un olmayacağını, onun dışında GG Jackson, bu eksikler dolayısıyla süre alan ve katkı da veren GG Jackson'ın muhtemelen olmayacağını, şutör Luke Kennard'ın yine olmayacağını muhtemelen söyleyelim. Jaren Jackson'ın neyse ki yani takımın ana yıldızının şu an için bir sakatlık raporunda olmadığını söyleyelim. O sahada olacak gibi. Santi Aldama'yla, Jaren Jackson Jr.'la vesaire maçı kazanma yolunda şey arayacaklar diyelim. Yol arayacaklar. Atlanta ise efendim onların zaten bildiğiniz gibi ana yıldızları Trae Young'ın ve yedek pivotları Onyeka Okongwu'nun sakatlığı varken bir de en son maçta ayak bileğini burktu Jalen Johnson. Takımın bu senenin en yüksek, en çıkış yapan isimlerinden biri olan Jalen Johnson. Bugün o olmayacak efendim. Yani Atlanta'nın zaten sakatlık sorunu varken, zaten dengesiz bir takımken bir de Jalen Johnson'ın eksikliği gerçekten hissedilecektir bu maçta. Onu da söylemiş olayım. Memphis Grizzlies efendim arda arda düzeltiyorum. Arda arda mağlubiyetlerin ardından hatta iç sahada üst üste Portland'da kaybetmelerinin akabinde iki maç üst üste deplasmanda Brooklyn Nets'i ve yine deplasmanda Philadelphia 76ers yendiler ki bayağı eksik bir halde inanılmaz galibiyetlerde bunlar. Haklarını vermek gerekiyor. Memphis'in şu anda ligde ama bir iddiası yok. Batı'da 13.'ler.
Geçelim Atlanta cephesine. Atlanta ise son 5 maçında 3 tane galibiyet aldı. İç sahada Utah'ı yendikten sonra deplasmanda 2 defa üst üste Brooklyn Nets'e kaybettiler. Akabinde deplasmanda eksik New York yendikten sonra da yine iç sahada eksik Cleveland'ı mağlup etmeyi başardılar. Eksik ve yorgundu hatta Cleveland o maçta. Ben de maç sonucu bir önermiştim. Orada kazanmıştık efendim. Yani şöyle söyleyeyim ben efendim. Atlanta Hawks'un ne olursa olsun her zaman tempolu, pace'li, hızlı oynadığını biliyorsunuz. Ben Memphis'in bugün Jaren Jackson Jr.'a güvenerek maçın içinde kalabileceğini düşünüyorum. En azından skor yönünde. Santi Aldama'nın, Jaren Jackson Jr.'ın dış şutlarıyla vesaire, keza Vince Williams'ın da oyunu yönlendirmesiyle bir şekilde ben Memphis'in skor bulacağını düşünüyorum kendi sahasında. Atlanta ise hızlı oynamaya devam edecektir. Tabii Bogdan Bogdanovic çok formsuz, aşırı formsuz ama hani onun şut katkısı, dış şut katkısı inşallah atarsa tabii. DeAndre Hunter'ın varlığı, Saddiq Bey'in varlığı ve tabii ki ana yönlendirici Dejounte Murray'nin varlığıyla ben o kadar da düşük bir tempo beklemiyorum. Tabii baremler düşük açılmış. İki takımın da son maçlardaki sallanmasından dolayı ama Memphis'in tabii sırf son maçlarda değil ama uzun sürede çok eksik oynamasından dolayı vesaire, iyi savunma yapmaya çalışmalarından dolayı ama ne olursa olsun ben bugün bu düşük baremden de olsa üst bekliyorum efendim. Benim buradaki tercihim Memphis Atlanta Hawks 212.5'tan üst olacak efendim. Bence güzel bir barem ama çok da gecenin alınası bahislerinden biri mi? Değil. 212.5'tan üst dedik efendim. İddialı oranı 1.47. Geçtik efendim bir sonraki maçımız olan Los Angeles Lakers kendi sahasında Milwaukee Bucks'ı ağırlıyor. Bu artık zaten gecenin son maçı. Efendim şöyle, ondan sonra da en son bu maçı bitirmemizin akabinde de oyuncu bahisleri paylaşacağım size. Yurt dışında yaşayan takipçilerimize efendim. Gecenin en seyir zevki yüksek olması beklenen, en keyifli olması beklenen maçlarından biri efendim Los Angeles Lakers kendi sahasında Milwaukee Bucks'ı ağırlıyor. Efendim şöyle eksiklerden başlayayım. Her zaman olduğu gibi Milwaukee Bucks cephesinde Giannis Antetokounmpo'nun aşil sakatlığından probable olduğunu söyleyelim. Yani çok yüksek ihtimalle oynayacak olarak işaretlenmiş. Zaten maçın da ulusal kanal maçı olması, yani iki takım adına da önemli bir maç olması vesaire Giannis'in oynayacağını öngörebiliriz. Lakers cephesinde efendim şöyle Christian Wood, Jarred Vanderbilt ve Gabe Vincent'ın sakatlığı devam ederken Cam Reddish'in, Anthony Davis'in ve LeBron James'in belirsizlikleri var ama bu üç isim de zaten özellikle LeBron ve Anthony Davis ise her maç zaten belirsiz olarak işaretleniyorlar ve oynuyorlar. O yüzden hani onların çok oynamayacaklarını düşünmek yanlış olur. Sahaya çıkacaklar. Lakers efendim şöyle Lakers'tan başlayalım. Lakers efendim Batı'da 10. Play-in'in son sırasında, yani 11. Utah'la aralarında bayağı maç var. Orada biraz rahatlar ama yukarı çıkmaya çalışıyorlar. Formda dönemin akabinde Lakers bir düşüşe geçti efendim. Son 5 maçında 3 tane mağlubiyet aldılar. Düzeltiyorum. Son 5 maçında 3 galibiyet, 2 mağlubiyet aldılar. İç sahada Denver ve iç sahada Sacramento'yu kaybettiler. Bu iç sahada gelen mağlubiyetler tabii ki hem taraftarı hem Lakers'ın iç atmosferini biraz karıştırdı efendim. Yani bu maçta tabii kazanmak adına çıkacaklar. Milwaukee ile Lakers ilk defa karşılaşacak bu sezon. Onu da söylemiş olayım. Büyük maç, ulusal kanal maçı. LeBron James'te, Anthony Davis'te, karşı tarafta Giannis, Lillard vesaire bu gibi isimler kendilerini göstermek isteyecektir. Herkes izleyecek çünkü bu maçı. Milwaukee ise efendim uzun süreli bir galibiyet serisinin akabinde, Doc Rivers'ın takıma alışmasının akabinde son maçına deplasmanda yorgun bir şekilde çıktığı maçta Giannis'in de belirsizliği vardı vesaire. Golden State'in reaksiyon maçı oldu. Onu da tahmin etmiştik zaten. Golden State'e 35 sayı farkla mağlup oldu Milwaukee Bucks. Bugün onlar da o maçın reaksiyonunu verecektir diye düşünüyorum efendim. Tabii çok zor maç. Taraf bahis açısından Milwaukee şu an doğuda ikinci, onu da söylemiş olayım. Bu iki takım arasından da böyle muhtemel tabii ki yani Lakers'ın özellikle orayı görmesi çok zor ama muhtemel bir final maçı gibi de görülebilir. Bir playoff maçı gibi görülebilir efendim. O yüzden ben bu maçta çok yüksek sayı beklemiyorum. Zaten bildiğiniz gibi Doc Rivers ile birlikte Milwaukee'nin gelişen bir savunması vardı. Son maçta bir dağıldılar. O farklı bir şey. Yani istisna olarak sayabiliriz. Ben bu maçta ama dediğim gibi aşırı yüksek bir skor beklemiyorum. Zaman zaman takımların birbirlerini iyi savunacağı, zaman zaman dış şutlarında kaçmasıyla beraber saçma sapan top kayıplarına sürüklenecekleri böyle dağılma anları bekliyorum. O yüzden çok yüksek skor beklemedim. Tekrardan yenilemiş olayım. Benim de buradaki tercihim o yüzden Los Angeles Lakers Milwaukee Bucks 235.5 baremden alt olacak efendim. İddiada şu anda an itibariyle oranı 1.46. Ama zor maç. Yani taraf açısından çok zor maç. İki takım da maçı kazanmak isteyecektir. İki takım da iyi oynamak isteyecektir. Ulusal kanal maçı vesaire ama en azından benim düşünebildiğim kadarıyla, yorumlayabildiğim kadarıyla bence bu baremden, yüksek baremden alt almak daha mantıklı efendim. Efendim maçları tamamlamış olduk. Tekrardan bir söylemiş olayım. Lütfen yayınlarımı beğeniyorsanız eğer beğeni atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim efendim diyelim. Geçtik efendim artık hangi bölüme geçiyoruz? 189 tane ülkeden merakla beklenen, her akşam iple çekilen programımız olan, programımızın bölümü olan Oyuncu Bahisleri bölümüne hoş geldiniz efendim. Yurt dışında yaşıyorsanız bu bölüm sizin için efendim. Bugünkü oyuncu tercihlerim, oyuncu bahislerim şu şekilde efendim. Zion Williamson bugün Philadelphia deplasmanında 21.5 sayıdan üst. Kyle Lowry bugün Philadelphia'nın oyun kurucusu Kyle Lowry 5.5 asist üstü efendim. Ve son tercihim de bugün kendi sahalarında Miami'yi ağırlayacak olan Oklahoma City Thunder'ın yıldız kanat oyuncusu Jalen Williams'ın 18.5 sayıdan 6 efendim olacak. Diğer ama Jalen Williams'ı karıştırmayın. Bu ilk 5 çıkan en çok süre alan isimlerden biri zaten takımın yıldızı Jalen Williams 18.5 sayıdan alt dedik efendim. Toplamda 6 tane maç bahisi, 3 tane oyuncu bahisi, 9 tane bahisle günü tamamlamış oluyoruz efendim. 9 bahiste umarım minimum 6 isabetle çıkarız. 6-7 sevindirir bizi diyelim. Efendim kendinize iyi bakın. Beğeni atmayı unutmayın lütfen. Yorumlarda buluşalım. Şans yanımızda olsun. Umarım iyi bir gece geçer, iyi bir bülten geçer. Yarın görüşmek üzere diyelim. Bol şanslar, hoşça kalın.